Yeni kanalın yeni bir videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün e, Zula oynuyoruz. Arkadaşlar şu T R X bizim yeni pompalımız, haberiniz olsun. E, son seviyeye ulaştırdık yeni pompalımız arkadaşlar. Bu da yeni bıçağımız. E, bir hayırlı olsun alırım. Yani bu bunu çok efsane dizdik ya. Bu artık e, tek atacak diye düşünüyorum. Yani hiç denemedim. Yani bir ateş edilişini falan, tepmesini, şunu bununu, hasarını, hasarı yüksek. üç yüzün üzerinde zaten. Hadi dostum bir silah deneyeceğiz ya. Biriniz karşıma çıkın. Heh. Bu bir. Bak bizim base'e gidiyor. Dostum sana fazla yaşatmazlar seni orada. Nereye gitti bu? Yürü lan orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani tek atıyor. İki tane adam burada, ikisine tek. İki mermide iki adam. Yani bir üçüncü mermiye gerek yok iki adam için. Tekrardan alt tarafa geldik. Üst tarafa niye gitmiyoruz arkadaşlar? Hani uzak mesafeden pek denemedim. O yüzden yakın mesafeden yavaş yavaş bu şekilde çatışalım arkadaşlar. Sana bir. Sana da bir. Herkese bir arkadaşlar.
Kasap, lider kat.
Ah be, arkalamasaydı diğerini de alırdık. Lider katiliyiz. Tamam, sıkıntı yok. Öyleyizdir. Huyumuz kurumasın arkadaşlar. Öyleyizdir. E doğru söylüyor. Bak. Dostum her yer düşman. <laughs> Görüldüğe gerek yok. Tamam. Altta adamımız var mı? Yok. Yok olduğuna göre düşman vardır demektir. Tam kafadan tabii ki dostum. Yine yanlışlıkla vurdum lan. <laughs> Bizim iki adam da buradaymış. Güzel güzel. Sen önce git dostum. Benim canım hiç yok. Hadi be, dönseydim var ya, arkamda da adam geliyormuş zaten. En azından oradan birkaçını yolabilirdik arkadaşlar. Direkt. İstersen önce ben gideyim dostum. Yani önce gitsek sıkıntı olmaz. Gel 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 burada. Benim lan benim. Arkana bak, arkana. Dostum arkana bakacağım. Bana sıkmayacaksın lan. Ufak bir karışıklık arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bize şöyle çiçek gibi kombolar lazım. Dostum ne yapıyorsunuz lan burada siz? En iyisi ben buradan gideyim, burası. Yani soldaki, yani onun yanındakini de gördüm ama şu sol taraftakini görmedim. Ciddi anlamda görmedim. Yoksa biliyorsunuz bir ona bir ona bir ona bir ona girişeceğiz.
Bak el bombasını kime attın lan sen el bombasını? Bak bak. İç içe girince e, panikliyorum arkadaşlar. Buna yapacak hiçbir şey yok. İç içe girince panikliyorum direkt. Dostum çekil, adam burada. Bak bak. Uy. Yani işte bu şekilde panikliyorum direkt. Bak. Yatmazsın da. Oraya yatmazsın yani. Bu oyunda da yatan var mı ya? Bak geçen mesela piknikçi diye bir videom var. Onu izleyin arkadaşlar. Adam gidiyor sürekli. Aynı yere yatıp duruyor. Oğlum çekilsenize lan. Böyle dalacaksınız işte ya. Yürü git piknikçi seni. Piknikçileri hiç sevmem biliyor musun? Lan yürü git arkacı seni. Arkalayıp duruyor insanlar. Oha lan. Arkamda da bir ordu varmış. <laughs> Bizim adamlar burada olmadığına göre demek ki burayı almışlar. Yavaş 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 yavaş. Bak bizim buraya gitti. Bak bizim buraya gitti. Bizim base'e gitti. Geri zekalı mısın dostum? Yapma. Bir tane yedi. Bir tane yedi. Güzel. Tamam tamam, sıkıntı yok. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Mermi, mermi, can can mermi değil. Mermi değil can. Canımız yok. Canımız yok. Canımız yok. Tek atmamız lazım. Hadi be, bir tane sıksaydım en azından. Neyse üç tane canı kalmış zaten. Yemiş. Aynı bölgeden girelim biz. Aynı bölgeden devam. Aynı bölgeden devam arkadaşlar. Yani yatma burada, yatma arkadaşlar. Peki. Güzel, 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 güzel. Güzeliz. Sıkıntı yok. Lan sen kimin adamını öldürüyorsun lan?
Tam kafadan.
Akıllı ol. Ya bizim silah bir efsane ya. Tam birini ayıklasaydım oradan niye bırakmadınız? Şöyle bir içim rahatlasaydı. Bak şimdi çok sinirlendim. Aşağıda iki kişiyi daha vuracağım mesela. Bak sinirlendim şimdi, sinirlenmeseydim. Oğlum ne yapıyorsunuz burada lan? Basın basın basın. Basın. Korkmayın. Gel lan buraya. Seni piknikçi seni. Oğlum neye sıkıyorsunuz siz? Bu sefer buradan yemez.
İki kişi lider.
Hadi be. Lideri vurmuş. Sıkıntı yok, güzel. Güzel abi, güzel. Bak fena değiliz. Şöyle bir bakalım. Abi en üst sırada liderleri biziz ya. Elebaşı bizmişiz. Sıkıntı yok. Güzel maç. Sevdim yani. Hoşuma gitti. Bak oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ah be, yukarıdan geleceğini tahmin etmiştim. Onu alacağım ama.
Dostum bizim bir hesaplaşmamız var. Çekilir misin? Hadi be. Bir tane yedi. Uzaktan yiyince pek fazla etki etmiyor arkadaşlar. Lan oğlum çekilin lan. Lan korkak mısın? Çekil oğlum çekil. Hadi be. Hepsini de mi insanı sıkarlar? Abi bir çekilin bizim bizim adamlar bir, bir salın lan oğlum. İntikam var dedik ya. Bir intikamımız var. Bir sakinleştirmediler. Bak nereden gidiyor.
Katil avcısı.
Neresi katil lan bunun? Abi el bombasına düşmezsin ya. El bombasını bildiğin kucağına oturduk. Oğlum çekilin. Önümden çekilin. Tutmayın beni. Çok sinirlendim. Aşırı sinirlendim. Tutmayın beni.
İntikam.
Çekil çekil çekil.
İki kişi.
Vur lan. Vurdum yok. Yedi. Olur. Olur olur olur. Hep böyle olur. Sıkıntı yok ya. Bunlar hep olacak şeyler. Lan yürü git. Nereye uçurduk adamı ya? Ya oğlum benim lan. Buraya gelmem ben. Öldüm. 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 <laughs> Abi öldüm sandım. O da sıkamıyor. Ben de sıkamıyorum. Bu nasıl bir komik bir durum. <laughs> Bu arada ikinciye düşmüşüz.
Tam kafadan.
Tekrardan liderliği almamız lazım arkadaşlar elimize.
İki kişi.
Hadi be. Üçüncü, üçüncünün çıkacağını hiç tahmin etmedim biliyor musun? Dostum çekil bana bırak. Sen bana bırak. Hadi bir.
İki kişi. İntikam.
Dostum az önce ıskaladık ama her zaman ıskalayacağız diye bir şey yok. Hah, birinci sıraya gelmişiz yine. Lan birincilik benim lan. Bu, ne? Oğlum yedim ben seni. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Lan. Abi yapmayın ya. Ben alt, aşağı gidiyorum ya. Ya yine mi? <laughs> Şu adamla ne zaman denk gelsek arkadaşlar hep bir zıplama zıplama şeyi geliyor. <laughs> Bayağı değişik oluyor ya. Değişik masif bir şey dönüyor. Sakin. Geldi.
İki kişi.
Görüşürüz. Dostum sanki arkanda bir adam vardı ama yine sen bilirsin. Abi el bombasına düşürsek yine ikinci, ikinciliğe düşmüş arkadaşlar. Hemen birinciliği almamız lazım bizim. Yapma be. Abi ikinci olduk ya, değil mi? Ya, ya, ya ne ikincisi? Bayağı kötüyüz. İkinci falan değil. Bayağı biz kötüyüz yani.
Maçı kaybettin.
Güzel. Böyle silah, böylelikle arkadaşlar silah denemiş olduk. En azından hani böyle amaç e, şey yapmak değil. Ben silahı yükselttim. Hani bir silah deneyelim. Tepesini, şunu bunu. Yani silah on numara bence. Yani çok güzel oldu. Artı yedisi efsane ya. Şöyle şuradan da göstereyim isterseniz de. Neyse. Abi otuz iki adam öldürmüşüz. Bizim arkadaşlar otuz iki tane adam öldürmüş. Ben yirmi beş kere ölmüşüm. O yirmi yedi kere ölmüş. Şimdi neden adam üst sıraya çıkmış? Adamın asisti, asisti fazla. Yani bu haksızlık. Benim birinci olmam lazım burada şimdi. Abi şey olarak da dördüncü sıraya geliyorum. Üçüncü, dördüncü sıraya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel maçtı. Ee, izleyenler için teşekkürler arkadaşlar. Cansınız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.